Sanki ben de burnuma tutturayım. <laughs> Burnumdan aşağı doğru yiyeyim konuşayım.
<laughs> Aynen. Zaten burnundan konuşuyorsun. Oha.
Bir tane kulaklık alacağım artık.
Sanki alırsanız çok mutlu olurum. Aha, adamı gördüm. Yanımda.
Geldim.
Düşman görüldü.
Kızmış bunlar. Herhalde.
Hemen al.
Ben alabiliyor muyum? Ben de alıyorum.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Aa, adrenalin verdi iki tane.
M4 attı.
M4 var. Araba geldi.
Sanki ben aldım ha.
Neyse, araba geldi bize. Oğlum ne yaptım lan?
Ağzına sıçtın ortalığı.
Aa, Oğuz nerede? Ana Oğuz burada değilmiş lan. Biz ikimiz mi vardık sadece? Ana.
Ha.
Ben o Oğuz da var zannettim lan. Ana red zone. Kask 3 var. Burada. Lan red zone'a düşmeyek. 4x var.
Gördüm.
Adam var mı? Var var, araba geldi, araba geldi.
Araba geldi. Dur dur dur, araba geldi. İki araba geldi.
Atladı. Biri sıkıyor.
Bir araba daha geldi.
Düşman görüldü.
Burada.
Arka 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 arka.
Arkadan arkadan.
Ana mermi bitti. Mermi bitti. Anasını satayım. Sis yok.
Kanki buradan da gelen var.
Enemies ahead!
556 altında yere.
Ya öldük. La geldi.
Ben attım buraya gel.
Bende var. Bende de var.
Adam şurada da.
Enemies ahead!
556.
Ya senin an...
Çekti bir tane.
Ya.
Kanki ben bir gir çık yapayım, siz oynayın.
Tamam. Uğur. <laughs> Bütün herkes burada.
Lan oğlum
Oğlum 556 yetmedi la. Sen kal.
bende de hiç yok.
Sen kal.
Nerede o?
Şu traktörün arkasında.
Düşman görüldü.
Yedi.
Düşman görüldü.
Biri başka bir yerden sıkıyor.
Şurada şurada şurada.
Düşman görüldü.
Canımı toparlıyorum.
Tamam. 556. Oradan bana gelmen lazım bu eve.
Dört tane mermim var sadece bak.
Aha yanımda biri.
Geldim. Değil mi o?
Ya oğlum. Şeyde kaldım ya. Pencereden çıkamadım. Neyse dur, ben öldüreceğim onların hepsini. Oğlum bir anda ortalık 56 oldu la. Senin deyiminle.
Hı hı.
Buradaki bayılttığım ne oldu acaba? Ne bak kaç tane araba gelmiş oğlum buraya.
Harbiden ama.
Buradaki ne oldu?
İkisini de öldürdüm ben onları.
Yukarıda bayılttığım vardı sizi M249'da vuran.
Hmm.
O ne oldu?
Kaldırdılar galiba onu.
Bana sıktı bak.
Hmm.
Bir tane yedi bu.
Oy. <laughs>
<laughs> Oğlum kendimi alamıyorum ya.
Bu arada parçalıyorum, fark ettin mi?
Ha. Bu oyun bana göre değil ya. Bitir de çıkacağım ben.
Ne la?
Sarmıyor ki beni.
Oğlum çünkü daha oynayamadın ki.
Sıkıntı yok da sen oyna. Arkadaşı gittiğinde gireriz light'a bite'a. İzlemem lazım seni ama. Çok zevk alıyorum şu an.
Allah.
Ee?
Ha sıçtım. Cover yok. İşler ikisi de orada. Oha.
Oha.
Ne? Ya siktir git, nasıl gördün ya? Açısı yok la, açısı yok.
Raporluyorum ben.
Raporla ya, açısı yok ya.